Herkese merhaba, ben İdil, mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte enteresan bir şeyler yapacağız. Karnabahardan pilav yapacağız. Karnabahardan hiç pilav olur mu diye sormayın. Gerçekten oluyor. Biz de severek yiyoruz. Oğlum Ali'ye de severek yediriyorum. Eğer sebze yemeyen çocuklarınız varsa bu şekilde onları kandırabilirsiniz. Bakın pilav getirdim diye. Yapması son derece kolay. Lezzeti tabii ki normal bir pirinç pilavı gibi olmuyor ama güzel lezzetli güzel bir karnabahar yemeği oluyor. Hazırda karnabahar mevsimdeyken hiç dedim fırsatını kaçırmadan sizlerle paylaşayım. Hemen ilk önce malzemelere göz atalım. Ondan sonra da yapmaya başlayacağız. Bir tane havucum var. Ben onu minik minik doğradım. dört yemek kaşığı kadar bezelye kullanacağım. iki yemek kaşığı mısır kullanıyorum. beş dal taze soğanım var. Onları ince ince doğradım. Bir tane yumurtaya ihtiyacım var. üç diş sarımsak kullanacağım. Biraz soya sosu kullanacağım. Biraz zeytinyağı kullanacağım. Ve de tabii ki karnabahar kullanacağım. Yaklaşık üç yüz gram kadar karnabahar kullanıyorum. Karnabaharı o pirinç pilavına benzetmek için de ben onu aldım ve güzelce rendeden geçirdim. Yani şu gördüğünüz şey aslında karnabahar. Eğer rendelemekle uğraşmak istemiyorsanız aynı şekilde rondodan da geçirebilirsiniz. Ara ara öyle de yapıyorum. Öyle de gayet güzel oluyor. Önümde bir tane tencerem var. Hemen yapmaya başlayalım. Onun altını açıyorum. İçine şöyle yaklaşık üç dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Yağımın kızmasını bekliyorum. Ondan sonra devam edeceğiz. Yağım ısındı. Şimdi içine minik minik doğradığım havuçlarımı alıyorum. Ben hiç soğan eklemiyorum bu pilavı yaparken ama isterseniz ekleyebilirsiniz. Yine isterseniz kereviz de ekleyebilirsiniz. Kereviz de oldukça yakışır. Ve de sarımsaklarımı koyuyorum ama koymadan önce şöyle bir ezici yardımıyla onları eziyorum. Bunu alternatif olarak isterseniz minik minik doğrayabilirsiniz de. Onları da aldım. Şimdi ikisini dört beş dakika kadar kavuracağım. Ondan sonra devam edeceğiz. Havuçlarımla sarımsaklarımı biraz kavurdum. Şimdi içine karnabaharımı ekliyorum. Şöyle ilk önce bir karıştırıyorum. Soya sosu ekleyeceğim için hiç tuz eklemeyeceğim bu yemeği yaparken. Karıştırdıktan sonra biraz karabiber ekliyorum. Karıştırıyorum. Karabiberin de iyice her yere yayıldığına emin olmak için. Ve de ondan sonra soya sosumu ekliyorum. Ben bol soya soslu seviyorum. Ondan üç yemek kaşığı kadar koyuyorum. Siz kendi damak zevkinize göre miktarını azaltıp fazlalaştırabilirsiniz. Şimdi yemeğin altını kısıyorum. Şöyle her şeyi iyice karıştırıyorum bir kere daha. Yine soya sosunun da eşit bir şekilde yayıldığına emin oluyorum.
Artık tenceremin kapağını kapatıyorum ve karnabaharlar yumuşayana kadar onları yaklaşık sekiz dakika pişmeye bırakıyorum. Karnabaharım da yaklaşık bir altı yedi dakikadır pişiyor. O da güzelce yumuşadı. Şimdi artık geri kalan malzemelerimizi ekliyoruz. Ben bezelye ile mısırı zaten konserve kullandığım için sadece içine şöyle eklemekle kalıyorum. Güzelce bir her şeyi karıştırıyorum. Bu Çinliler görmüşsünüzdür. E, pilavların içine yumurta koyuyorlar. Fried rice deniyor. Ben de bunu yaparken dedim ki bizim ne eksiğimiz var? Ondan ben de bir tane yumurta koyuyorum. Bu güzel bir lezzet katıyor. Onu da şöyle tavaya döktükten sonra hızlıca karıştırıyorum iyice yayılması için. Şimdi iki dakikada yumurtanın pişmesini bekleyeceğim. Ondan sonra karnabahardan yaptığımız pilavı bir tabağa alacağım. Üzerine de şu ayırdığımız taze soğanı ekleyeceğim ve nasıl olması gerektiğini sizlerle paylaşacağım. Karnabahardan pilavımı yumurta ile birlikte birkaç dakika daha pişirdim. Ondan sonra önümde gördüğünüz servis tabağına aldım. Üzerini yeşil soğanla güzelce süsledim. Harika gözüküyor. Gerçekten bir pilav görüntüsü var şu anda. Böyle bezelyeli, mısırlı, garnitürlü bir pilav gibi gözüküyor. Hemen tadına da bakmak istiyorum. Bakalım nasıl olmuş. Biraz bezelye, mısır hepsinden alayım. Çok lezzetli. Umarım karnabaharı bir de böyle yemeği e, denersiniz. Eğer denerseniz çok hoşunuza gideceğini ve tekrar tekrar bu tarifi yapacağınıza eminim. Eğer bu yemeği evinizde yaparsanız fotoğraflarını benimle Instagram üzerinden paylaşmayı unutmayın. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bol bol görüşmek üzere, hoşça kalın.